Ne diyorsunuz? Tüm bu tartışmalara nasıl bakıyorsunuz?
Evet Hasan Hocam, şimdi ben elli iki yaşındayım. Kendimi bildiğim bileli hep bu meseleler devam eder, konuşulur. Televizyon başında biz çocukken hep aynı şeyleri dinlerdik. Lisede öyle, üniversitede öyle, gençliğimiz böyle geçti. Yetişkinlik dönemimizde hep böyle. Hep bir problem vardı bu memlekette. Hep şu yasalar, şu anayasa, vah şunlar, vah bunlar filan. Ama ne hikmettir, hikmettir hiçbir zaman bunlar değişmez, dönüşmez, değiştirilmez, değiştirmeye yeltenilmez. Avrupa Birliği sevdasına bu memleket ben bildiğim bileli sürekli olarak bu sıkıntılar, bu problemlere hep feda edilmiştir. Aile dağılmıştır, dağıtılmıştır. Adalet hiçbir zaman tecelli etmemiştir diyemeyiz belki ama büyük ölçüde her zaman yer almıştır ve yer almaya devam ediyordur. İki önemli problem var. Bir kere mevcut yasalar, yani Avrupa'nın medeni hukukunu alarak bu memlekete uygulamaya sokarsanız, Avrupa'nın ceza hukukunu, yani Roma hukuku ya, bildiğin barbar Roma yani. Roma dediğin imparatorluktur ama tarihine bir bak bakalım. Barbarlık doludur tarihi. O Roma hukuku Türkiye'de adaleti mi tecelli ettirecek? E bildik bileli bu böyledir. Şu anda hükümet, Adalet ve Kalkınma Partisi ve e, Milliyetçi Hareket Partisi beraber Cumhur İttifakı'nı kurmuşlar. Bütün seçimlerde sürekli olarak sloganları yerli ve milli olmaktan bahsedildi değil mi? Peki soruyorum o zaman, adaletin neresi yerli? Yani bu elbisenin neresi milli? Bana söyler misiniz İstanbul Sözleşmesi'ni imza atarken hangi yerli ve milli kurallara ve hassasiyetlere uyularak bu imza atılmıştır? İstanbul Sözleşmesi'ni biz yıllarca bu memlekette Avrupa Batı dayatması Siyonist bir sözleşme olduğunu, hedefinin Türkiye'de aile yapısını mahvetmek olduğunu, değer yargılarını mahvetmek olduğunu, inançlarımızı mahvetmek olduğunu hep ifade ettik.
Çok şükür ondan dönüldü.
Müsaade edin. O kadar.